Türk Dünyası Ortak Alfabe Komisyonu ilk toplantısını Kazakistan'ın başkenti Astana'da yaptı. Uluslararası Türk Akademisi'nin ev sahipliğindeki toplantıda alfabelerin uyumlaştırılması, kardeş ülkeler arasındaki işbirliğinin güçlendirilmesi ele alındı.
Kazakistan'da Türk Dünyası'nın Ortak Alfabe Komisyonu'nun ilk toplantısı düzenlendi. Toplantıya Türk Akademisi Başkanı, Kazakistan Dışişleri Bakan Yardımcısı, Türkiye Cumhuriyeti Atatürk Kültür, Dil ve Tarih Yüksek Kurumu Başkanı, Türk Dil Kurumu Başkanı, tanınmış Türkolog, devlet ve bilim adamlarıyla davetliler katıldı. Türk Akademisi Başkanı Şahin Mustafayev, Latin alfabesi temelindeki ortak alfabe konusunun bin dokuz yüz yirmi altı Bakü Türkoloji Kurultayı'ndan günümüze kadar devam eden bir süreç olduğunu ifade etti.
bin dokuz yüz yirmi altıda Bakü'de düzenlenen birinci Türkoloji Kurultayı'nda Türk halklarının yeni Latin esaslı ortak alfabeye geçişine karar verilmiştir. Fakat bu teşebbüsün sonuçları bellidir. bin dokuz yüz otuz dokuz kırk yıllarında eski Sovyetler Birliği'nde yaşayan bütün Türk ve Müslüman halkların kullandığı ortak Latin alfabesi zorla Kiril alfabesiyle değiştirilmiştir. Nitekim bağımsızlıklarını bin dokuz yüz doksan birde tekrar kazanan Türk devletlerinin karşısında alfabe konusu bir medeniyet ve kültürel kimlik meselesi olarak yeniden ortaya çıkmıştır.
Kazakistan Dışişleri Bakan Yardımcısı Kanat Tumuş ise ortak alfabenin işbirliği imkanlarını olumlu etkileyeceğini belirtti.
Ortak bir Türk alfabesinin oluşturulması durumunda bu kesinlikle Türk devletleri arasındaki işbirliğinin daha da güçlendirecektir.
Türk Dünyası'nın Ortak Alfabe Komisyonu'nun ilk toplantısında dört oturum yapıldı. Oturumlarda kardeş devletler arasında alfabe birliğinin sağlanması ve devlet dil politikalarıyla Türk Alfabe Komisyonu'nun görev ve çalışma esasları ele alındı.